Bir, iki, üç, dört,
One, two, three, four. You know what I'm waiting for.
beş, altı, yedi, sekiz.
Bak spor konusunda hayatta yalan söylemem biraderim. On numara vücudum var.
Ee, mekik. Oğlum gaza gelme bak. Sen çok çabuk gaza geliyorsun ha. Dur bir tane daha çekeyim. Bak. Çektim. Kollarım bak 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 bak. Bak bak. Görüyor musun şeyi? Neydi o? Amino asiti. Ha? Ulan taş gibiyim taş. Hemen. Bir tane daha. Yapıştı ya. Aha. <laughs>
Beni, bana yumruk atmasınlar.
Penta. Lan bir anda ben... Uy. Seni ben şöyle alayım, tamam mı? Sonra ikinizi de... Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Alihan ve bugün soloda sett oynuyorum abi. Şöyle hemen size bir matchup'ları göstereyim. Bu arada da jungle'ıma yardım edeyim. Bir saniye şöyle ha. Matchup'lara bakarken siz şunu da bildireyim. Ee, en sonki hangi videomdaydı o benim? Garen videomdaydı galiba. Bir Pantheon vardı hatırlarsanız. Onunla pire girdik. Kendisi gene jungle doğum olur. Ee, ondan sonra kanal iki bin aboneyi geçti. Hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sizler benim ilk destekçilerimsiniz. Şu ana kadar yaptığınız eleştiriler, güzel yorumlar falan. Aha bir dakika bir dakika bir şey oldu. Bir ping mi? Sağ tık mı ne? Bir, bir şey takıldı da. Galiba pingim var. Neyse iner. Ee, işte iki bin aboneyi geçtik ve hepinize şu an kadarki destekleriniz için teşekkür ediyorum abi. Nice iki binlere inşallah diyelim.
Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Nihayet ayağımızı iki bine bastık. Bastık.
Ve oyunumuza geçelim. Adam iki level olduk. Kayle zaten bizi şu an uzaktan dürter. Şöyle birazcık level atlayalım. Bu arada sett oynuyorum. Şöyle bir şey var. Sett yorumlarda bayağı istenen bir hero'ydu. O yüzden aldım. Ama ekstradan bir de birisi var abi. Yaptığı her yorumun sonuna sett ekliyor falan. O kendini biliyordur zaten. Ben nick olarak şey yapamadım şu an, hatırlayamasam da.
Her videoda, yani şu ana kadar attığım her videonun altına yorum olarak yazmış ve hepsinde düzenli olarak sett istemiş abi. Biraz da o çok gözüme battığı için bir sett çekeyim dedim. Çok fazla hakim olduğum bir char değil. Ee, toplasan ikinci oynayışımdır büyük ihtimalle. Lan ne farm kaçırdık be. Kulede inadımıza sanki alıyor böyle farmları.
Ağlama lan.
Sen bak çok kaşınıyorsun ha. Bu char'ın da böyle yani atlamalı matlamalı bir char değilseniz gerçekten yetişemiyorsunuz ya. Yavaşlatıp sıka sıka. Benim sağ tıkım bozulmuş abi. Yemin ederim bu arada roleplay yapmıyorum. Sağ tıkımda sıkıntı var. Sayamıyorum. Neyse onu ben hallederim şimdi. Şimdi bu bana vurup vurup duruyor.
Çok vurdurma, yamulmuşsun amcık.
Bir üstüne gitmeye çalışsam şuradan. Yok şu parmağı. Lan. Lan gel lan. Kanka çok kaçıyorsunuz ya. Ben böyle böyle lane'leri sevmem abi. Hiç sevmem. Yani hiçbir şey yapamayacağız şu an lane'de. Böyle çok safe bir şekilde ilerliyoruz. Sadece bana arada bir gelip ya şekil şukul yapıyor. Farma takıldı bu arada. Ananı avradını. Direkt attım çünkü stun'ı orada yersem. Yani en azından burada yaparsam bunu. Oğlum seni var ya bir anda keserim ha. Kyle. Jax lan güya piremsin. Adam bana geliyor gank, sen yoksun ya. Oho böyle olmaz.
Geliyem, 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 geliyem.
Nasıl bir şey yapabiliriz? Şuradan girdim. Şşş, ananı yedi sandım lan. Oğlum yedi sandım lan. Şunu da, şunu almaya gel, tamam. Bu sefer öldürdüm. Tamamdır. Gayet güzel aldık abi kill'i.
Oha, koydu adamın.
Bana asist aldıracaksın da kankam çok geç kaldın sen. Aşırı geç kaldın. Beni böyle vurdu, beni gaza getirdi böyle yumruklarımla bak.
Saçma ulan, buradasın dokunamıyorum, çok saçma, içim gidiyor. Sarılamıyorum, çok saçma.
Ya ben? Ya ben?
<laughs> Böyle burayı bir seriden itmeye çalışsam nasıl olur? İtebilecek miyim acaba? Lan Jax o kadar geldin, gank atamadın, bari lane'i iteydik kankam. Şimdi vurduk vurduk vurduk, buraya da vurduk, şuna da vurduk. Gittik. Gayet güzel. altı da olduk. Gold'umuz da yerinde. Ne almış? Oy oğlum bu, bu sen hep böyle yapıyorsun ya. Jax ulan çok güzel zamanlarda gelmiyorsun. Nerede bir sıkıntı, nerede bir action, atraksiyon, sen oradasın kanka. Vallahi ultisi yok. Daha beş level zaten. Kapattım şuradan ben. Tamam gayet güzel. Ben de onu alayım şöyle bir atayım.
Şöyle bir kaçmaya yeltendiği zamanda da o çok güzel. Bak böyle gankleri çok seviyor bu çocuk. Gerçekten. Oktay kardeşim. Sen böyle gankleri çok seviyorsun. Normal gank ona göre değil. O action peşinde. İlla bir şey olacak, böyle bir atraksiyon olacak o gankte yani. Bu arada rünümü de hemen size base atıp lane'e yürürken göstereyim. Şöyle rünlerle girdim abi. Yenilmez rünüyle girdim. Rünlerime de bakabilirsiniz. Hani şey, çara yetişemeyeceğim hiçbir şekilde. Nasıl yetişeyim ki ben bu çara? Baksana kanatları var bir kere. Benimse ruhumda minik kelebekler. Kanka bir şey yapabileceğiz mi? Hop. Aa. Aa, e'ni ayarlayamadım. Olur tamam. Şimdi şurayı bir itelim. Beni X P'te düşürme ha kanka, çok geleceksin diye de. Allah sıkıntı. Aha. Baksana ya çara. Aha kovalanmayan çarlar. Aha bu sefer yakaladık seni. Oğlum bu sefer kaçışın yok. Stun'ı da yiyeceksin şimdi. Tamam gayet güzel. Onu basarken seni bir geriye aldım. Tamam gayet güzel. Kaçma ihtimalini de ortadan kaldırdıktan sonra bize hiçbir şey yapamaz abi. Jax, Jax. Şimdi bu lane'i fena kazandık. Oyun ne durumda? Oyuna da hemen bir bakalım. Lissandra sıfır birdi lan. Ne ara üç bir oldu? Aha bak ben biliyorum abi. Çocuk. Dur kanka bari plate alayım. Geldim. Gelmedim ya. Tamam sen geleceksin işte oradan direkt. Benim gelmeme gerek yok ki. Ben oraya gelsem görür beni. Şimdi yemi yedi bak. Yemi yedi abi. Tamam mı? Ne? Sen kanka Alt F dört çek.
Kapat lan bilgisayarı.
<laughs> Çekmesi lazım şu an. Gerçekten Alt F dört çekmesi lazım. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum kanka. Dayı mayı istemiyorum ben. Sen o, o, o hareket ne? Ben kör oldum şu an. Nasıl oynayayım? Gözüm görmüyor ki. Gözüm görmüyor yani şu an benim. İstesem de oynayamam. Al lan. Al. Al, mutlu musun? Vur. Yumrukta kimse öyle. Ne oldu lan? Ha pardon. Şey oldu sandım. Bir an bizimki öldü sandım. Kanka yapma ya. Bak gözünü seveyim, vurma bana öyle ya. İrit, böyle çıldırtıyorsun beni bak. Hayır vur da yani. Şimdi zaten doğal olarak bana vurman gerekiyor zaten de. Şey yapma hani. Aha lan. Jax geliyor. Ananı arvadını. Nasıl edeceğiz? Uf. Uf oynadık ha. O da onu keser. Bir tane daha asist çakarız. Hadi. Ah gayet worth abi. Bak. Lan siz hayırdır? Üst üste koyarım. Ha, oğlum ben yumruk bak. Bak. Duyuyor musun bak. Bak çıldırıyorum bak. Yumruk var burada, yumruk. Aslan hiç öyle yapamadın. Nasıl yapamadın? Nasıl yapamadın?
Oğlum aslan maslan hayırdır lan? Sadece soloya gank atsana. Gel gel. Gel böyle bir tane indirin, hayrın yolu bayır gülüm. Biraz da bize ayır. Lalem.
Hayırdır?
Hayırsa hayır, sudan bir bidon da bize ayır.
Çeşme orada, bidon orada. Borusuyla senindir, hayırlı olsun.
Bizim suyla bir işimiz yok kardeş, sebebiyle var. Müsait misin?
Neye müsait miyim?
Ha, gülse lalem. Gülüm dedi ya, ondan dedim lalem diye öyle. Oğlum ne yapıyorum ben, dur. Hop, şunu bir hasarını yemek ister misin? Şöyle de bir yemek ister misin? Tamam. Şimdi şöyle bir vurduk mu kafasına. Bana indirdim kafasına var ya böyle. Dedim, indirdim böyle. Tek yumrukla canınızı alırım aslanlar. Tek yumrukla böyle hayat kalitenizi düşürürüm. Bak o kadar diyorum. Şimdi o kule bana vuracağı zaman bir kalkan alacağım. Bak her şey taktik. Sağ tıkım bozulmuş orada, görüyor musunuz? Tıklayamıyorum. Jax'tan gene bir değişik denemeler. Kanka geleceksin de. Be, iteyim bekle bak. O, o videoda da böyle yaptın, öldük. Gerek kalmadı ki sana. La oğlum salma la. Hah al. <laughs> Kule öldü. <laughs>
Sen nasıl arkadaşsın lan, sana arkamızı nasıl döneceğiz ya?
Kanka sövüyor şu an bana büyük ihtimalle. Şurayı hemen bir indireyim. İlk kule. Uf, çok kastık, çok kastık. Aha şöyle Jax'le beraber mid'deki adamlara doğru gidiyoruz. Göründük. Göründük, kaçacak. Kaçacak. Aha. Aha. Bizim Jax'ten gene saçma sapan E'ler. Çok erken açıyorsun kankam. Sıkıntı o biraz. Gayet kötü. Gayet kötü abi. Z gelecek. Z. Şimdi şöyle şunu atlasam. Tamam mı? Bak oradan kurtardık. Şunu attım onu. Olmadı. Olmadı.
Çıkın gidin buradan. Döverim seni. Hepinizi döverim ulan.
Keselim. Hepinizi keserim. Seni de keserim. Ulan killer bize kalmadı da. Olumlu olumlu hadi gene takımımıza kazandırdık. Okey. <laughs> Bu taktiği her zaman yapıyorum. Her zaman da işe yarıyor biliyor musun? Şu ana kadar işe yaramadığı hiçbir zamanı görmedim. Neyse güzel sıyrıldık, kaçtık. Jax geliyor atıyor. Jax geliyor atıyorsun da kanka öyle de yani ben nasıl dayanayım şimdi burada kanka? W W W W W W W. Of. Olmadı be.
Öyle olmadı, gelip gidenler yerimde olmadı.
Şimdi şöyle bir bota geldik. Zed'in, lan Zed'i ben ne zaman görsem az canı var ha çocuğun. Seni ben şöyle alayım, tamam mı? Sonra ikinizi de Bir şöyle bir çekeyim. Sen bir tutuştur al. Senin erken ölmen lazım ki benim şuraya yetişeyim. Şöyle bir şey yapsam. Gel lan buraya. Ya oğlum.
Bırak ben gideyim.
Heh, bak kaçtın şu an. Gel işte seriden bir vurayım kafana. Aha burada biri var. Hop. Lan. Lan. Lan ensini yetiştirememiş daha. Ne olur sağ tık ama böyle yapma ya. Hop dodge. Gel bakalım. Hepsi kaçıyorlar ya. Ulan oğlum o kili ben alıyordum işte. Sen niye adamı fırlatıyorsun? Ne yapacaksın la? Beni mi keseceksin ha? Beni mi keseceksin? Kesiyor la. Claude kesiyor la. Ne, ne oldu? Dörtte dört mü alacaksın? Oğlum öyle yok. Zaten bütün killleri benden çalıyorsunuz. Bak sekiz tane asistim oldu. Vallahi. Lan sen supsun. Tabii ki de. Dur. Kuleye bak. Kuleye vuracağız. Kuleye vuracağız şimdi. Hop yaptık. Hemen buna. Gel lan. Ha, öyle kaçarsın işte aslanım. Oğlum bende bir yumruk var var ya bak. Seni şöyle alır aşağı vururum böyle. yüz, yüz gold veriyorsun. Kanatlarım diye bağırırsın öyle. Malefiz gibi kalırsın kanatsız. Aha gidiyorum. Ha vur, ne olacak? Hop. Şöyle bir Q ile bunları da aldık mı base'imizi atabiliriz abi. üç K para. Oha lan ne ara üç K param oldu benim. Al beni lan. Şurada base atacağım. Eğer gelirsen seni öldürürüm. Tamam mı? Doğdum geldim. üç K para harcadım. Çok güçlüyüm lan.
Çok tehlikeliyim. Gözlerime bakacak bir delikanlı bulamıyorum.
Gelsene lan. Hadi. Hadi. Bak çok hasar yedim. Gel. Tamam gayet güzel. Önce bir şunu indirelim. Ah. Ah. Lan vurayım vurayım. Vurabilmem lazım. Sadece vurabilmek istiyorum abi. Bak. Ah, Allah belanızı vermesin be. Aha. Uf. Uf. Bak şimdi bunu geldiği gibi alıp götürüyorum. <laughs> Öyle değil böyle atlayacaksın ulan. Of of of. Gayet güzel. Adamı var ya, havadan havaya uçur. Aha, Kayle var burada. Kayle var burada. Bunu da kesemedik. Tamam. Ne oldu? Dayı mı atacağız? Dayı mı atacağız? Ben atarım. Ben varım. Ben imamım. Yat lan. Ananı. Çok hızlı çarsın be.
Aha şeyle aldım. Ulan. Ah. Kanka bir sağ bir sol ne yapacağımı şaşırdım. Neyse uf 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 hepimiz öldük. Hepimizden buraya kadar aldılar. Çok güzel oldu. Sterak'ımı da aldım. Şimdi bak şimdi size zulüm etmeye başlıyorum işte. Geliyorum hemen hemen geliyorum. Z Z geri dönecek. Bak Z geri dönecek abi. Geri dön. Hop. Oğlum Char bir durdu ya. Aha gayet güzelsin Jinx. Tamam Pyke onu keser. Ya Veigar bıktım artık. Bunu bir yakalayabilir miyim? Tutuştur attım. <laughs> Aha şey geliyor gene. Pantheon'a da vuralım. Bunu da kestik. Sıra sende. Sen bir gel şöyle. Hop yapsam. Ah be. Ne oluyor orada? Onu da kestik. Oğlum. Allah belanı vermesin ya Veigar. Sana sana çok tilt oldum Veigar ya. Oha. Kanka neyin şeklini yapıyorsun ki? Ben sana yetişirim. Tamam mı? Sana yetişemesem buna yetişirim. Bundan sana gelirim. Seni kestik. Tamam mı? Şimdi sıra sende kanka. Oy, ne vuruyoruz lan? Bir canımı fulllemek istiyorum şuradan. Bir can çalalım. Aha Pantheon geliyor. Aha da Pantheon geliyor. Hop yapsak vuralım. Ulan hepsi kaçıyor ya. Bu çocuk çok vuruyor bu arada. Buna çok dikkat etmemiz lazım abi. Veigar'a çok dikkat etmemiz lazım. Oy. Uf. Adam füzeyi ne çaktı be. Şöyle hemen bir ben buradan can çalayım, can toplayayım. Aha Veigar bana geliyor. Tamam gayet güzel. Onu aldı. Cık. Ne yapayım ki? Bir şey yapamam ki. Hmm, şöyle bir şey yapsam. Şuraya bir totem atayım. Şunu bir çalayım. Bak on beş saniyeye ultim geliyor. Bir şey yapabilir miyiz Veigar'a? Yok ya, solo iteyim ben en iyisi. Hmm, Zed'in W'su yok. Aha o Pantheon'u var ya, buradan kapattım. Vallahi kapattım. Sen bir yat. Sen bir yat, sen gel. Gelsene lan. Oh, oh, bir. Aha. Aha. Yat. Çek. Bir. İki. Oğlum dur lan. Bir. İki. Üç. Dört.
One, two, three, four. You know what I'm waiting for.
beş, altı, yedi, sekiz.
Bak spor konusunda hayatta yalan söylemem biraderim. on numara vücudum var.
Ee, mekik. Oğlum gaza gelme bak. Sen çok çabuk gaza geliyorsun ha. Dur bir tane daha çekeyim. Bak. Çektim. Kollarım bak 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 bak. Bak bak. Görüyor musun şeyi? <laughs>
Beni, bana yumruk atmasınlar.
Penta. Lan bir anda ben... Uy. Mekiği çekmeyecektim bak. Hemen. Bir. iki. Üç. Dört. Beş. Altı. Ulan her kile bir tane lan. Allah. Moruk kapanışı pentayla yaptık. Muazzam oldu. Buradan oyunu bitiririz büyük ihtimalle. İzlediğiniz için ve like'larınız için hepinize teşekkür ederim. Bak like atın demiyorum abi. Like attığınız için hepinize teşekkür ederim diyorum. Direkt like atacağınızı biliyorum çünkü siz yaparsınız. Ben size güveniyorum.